Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video çekiyorum. Yani vlog. <laughs> En çok izlenen. <laughs> Şimdi e, arkadaşlar kurstan geldim. Yemeğimi yedim, hemen duşa girdim. Çünkü o kadar yoruldum ki bugün. Ve hemen ah! Hemen şey yaptım. Duşa girdiğim için canım sıkıldı. Şimdi şarkı dinleyeyim dedim. Ben şimdi biraz şarkı dinleyeceğim arkadaşlar. Ondan sonra geliyorum. Kapatayım videoyu, sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biraz izledikten sonra günlük okumaya karar verdim. Günlüklerimi görüp bakalım kaç şeyden başlamışım. O on iki on iki Eylül iki bin yirmi ikiden aha, bir dakika. iki bin yirmi iki on iki Eylül iki bin yirmi iki. Evet. Yani geçen sene okulların ilk günü. Bakalım ne yazmış. Bütün her yeri okuyacağım. Bu çok iyiydi. Ya bu çok iyiydi. Bu çok iyiymiş. Şu an abimin doğum gününü okuyor. Onu bile yazmışım. Sürprizimiz neydi önce? <laughs> Sürprizimiz var demişim ama sürprizimiz acaba neydi? <laughs> Ha tamam, buldum. <laughs> Hediye almıştım ona. En sevdiği şeylerden biri. Onlar falan.
iki bin yirmi iki sekiz Aralık. Aa, çok mutluymuşum sekiz Aralık iki bin yirmi ikide acaba. Arkadaşlar bir dakika, bir şey olmadı, pardon. Kapattım iki dakika. Ee, annemin sesi. Ee, haberleri tabii sonra böyle olmaz. Ama bunu galiba söyledim. Oha, ondan sonra hiç yazmamış mıyım? Bu olamaz. Çünkü yazdım sanıyordum. Uykum geldi. Bakalım kaç kitap okumuş. Şimdi arkadaşlar şuraya okuduğum kitapları yazmıştım. Bakalım iki bin yirmi üç Haziran <laughs> iki bin yirmi üç Haziran on sekizden sonra hangi kitapları okumuşum? iki bin yirmi üç Haziran on sekiz. Yaşlı Kadın ve Papağanı bir. otuz dört kitap okumuşum. Bunların hepsi kaç sayfa? yüz on dört, iki yüz, iki yüz on, iki yüz elli sekiz, yüz sayfalık. Ya bu kadar az beklemezdim şahsen. <laughs> Ve şimdi şu seriye başladım.
Bu seri arkadaşlar beni öldürdü. Bir şeyler devriliyor ama Dostluk Ormanı diye. Ama beni gebertti bu, gebertti. Acayip güzel bir kitap, öneririm. Yani tabi istemezsiniz. Allahsız olan mükemmel. Dört tane kitabı var arkadaşlar ve kaç sayfa? Yüzlerde bir şey sanırım. Ha, yetmiş dokuz bence çok iyi. Dört tane. Böyle. Ama ben çok sevdim. Ve içindekiler de çok güzel anlatıyor. Çok sevdim. O yüzden. Ee, bir tane şöyle bir kitap var. Buna da bayıldım. Hatta altmış birde ben kalmışım. Bunu bugün bitireyim mi? Niye? Hmm, böyle bunda bunu da öneririm kesinlikle. Masal Ormanı adı arkadaşlar. Böyle. Ama acayip güzel bu da. Bakayım kaçın. Böyle bunun içinde üç kız var. Bir şeyde tanışıyorlar. Nerede tanıştıklarını unuttum. Ha, kütüphanede tanışıyorlar. Ve arkadaş oluyorlar. Sonra böyle bir tane kitap buluyorlar ormanlı ilgili. Sihir falan oluyor içinde ve onu gerçekleştiriyorlar. Böyle yola koyuluyorlar falan. Böyle içinde hikayeleri var işte. Ama belki rüya olabilir. Bilmiyorum. yetmiş yedide de bitecekmiş. altmış birden başlayıp yetmiş yedide bitecekmiş. Sonra zaten bu da yüz bir şey sayfa. Kaç? yüz, yüz, yüz on bir sayfa. yüz on bir, yüz on iki. Ee, böyle. Ee, bir de bu var. Çinli Kızlar Çetesi. Aa, buna bayıldım. Ben bunda arkadaşlar şeydim. on dördüncü sayfaya gelmiştim ama maalesef ki unuttum hepsini, o yüzden şey yaptık. Tekrar başladım. Ama bay... neden unuttum? Çünkü adlı isimleri arkadaşlar İngilizce. Mesela adım Lola Zuckerman ve Zuckerman. <laughs> Aynen değil mi?
Yalnız birinci, birinci hemen okumuştum. Birincisi hemen kolay zaten. Başarı. Umarım bunları bir ayda bitirebilirim. Şunları kesin bunları arkadaşlar ben dört günde bitiririm. Olmadı hadi beş. beş günde gerçekten bunları bitiririm. beş altı gün. Altı da olabilir. Ee, çil Çilli Kızlar Çetesi'ni ama bir bayağı bir şey yaparım herhalde. Bilmiyorum. Neyse boş ver. Ben niye böyle bir şey yaptım? Şimdi saçımı toplayacağım. Aşağı mı insem? Yok. Resim fırçası. Ne yapsam? Aa, ben duamı mı çalışsam? <laughs> Kursa gidiyorum arkadaşlar ve bir dakika. Şu an arkadaşlar Kur'an kursuna gidiyorum ben arkadaşlar. Ee, Kur'an kursunda da şu an Felak, Sur Felak suresindeyim. Ee, kısacası şöyle. Şuraya kadar aslında biliyorum bir birkaç. İki yerini biliyorum. Ama <laughs> diğer yerlerini bilmiyorum. Beş yerli, üç yerim kaldı benim şu an. Bunu da iki günde falan yapıyorum. Çünkü her gün iki tane yap- yapıyorum. Ama son yeri kısaysa aslında ben bunu yerine ezberlerim. Gule bir dakika. Gulez Rabbini falan. Tamam, ezberlemişim. Şimdi burada arkadaşlar şöyle şeyler var.
Şu içecek kutusuna baksanıza ne yaptım. İçine şeyleri Toybox ve sürpriz yumurta oyuncaklarını koydum. Ben arkadaşlar bunları şey yapıyorum. Koleksiyon. Ve hepsi burada. Bir dakika, şu ikisi. Üç. Dört. Ve bu. Böyle. Bu bu şey. Böyle oy. Bugün de sakarlığım tutmuş. Neyse. <laughs> Böyle. Ne yaptım? Böyle bilezik. Bunu da attım. Orada çok yer kaplıyorlar. Boş verin. Atayım hepsini bunun içine. Bu çıkmış. Şimdi bombalar geliyor, merak etmeyin. Bakın burada oyunum var. Her zaman böyle oyunum. Şimdi bu bunun toy, Toy Box'tan çıkmasına çok şaşırmıştım. Böyle bu, bu hangi hayvan bakayım? Kanguru. Kanguru. Kangurunun mesela yavrusunu buluyoruz buradan. Hangisi lan? Bularak bir bakarak bile bulamadım. He, bu yavrusuymuş zaten. He. <laughs> Tamam tamam, boş verin bunu. Bu mavi bir kız böyle. Bunu çok sevmiştim. Böyle bir kilit bu. Ha, şuradan saklıyor. Şöyle adam. Adamın altı kafası da bu kilit. Şimdi açınca böyle oluyor bakın. Bir dakika, o olmadı. Niye olmuyor? Nazar değmiş. <laughs> Neyse, olmaması daha iyi zaten. Bitti mi? Bitti bitti. Daha fazla var aslında ama onları abim sağ olsun gitti. Ha, bunu anlamamıştım. <laughs> Nasıl yapıldığını asla anlamadığım için yaptım. Ama şimdi yapabilirim belki. He, ben bunu biliyorum.
Ben bunu biliyorum. <laughs> Ama şunu takmak zor. Allah. La ilah. Ha, bu varsa. Ama of. Of. He. Tamam, şimdi anladım. Olay şimdi anladım. Ama. Anne. Özür. Ya. Olsana. Çok tatlı. Böyle. Diğerlerini bulmaya çalışacağım. Eğer bulamazsam o kadar da önemli değil. Bunları atmayacağım. Asla atamam. Şuraya koyuyoruz. Oy. Tamam. Ee, ne yapsam? İşim var aslında benim. Ama onu birazdan yapacağım. Ezan bitecek. Ezan bittikten sonra biraz video izlerim. Video izledikten sonra yok. Evet. Yok. Hayır hayır. Şimdi işimi bitirdikten sonra namaz kılarım. Namazdan sonra biraz video izlerim. Videodan sonra da artık akşam olur diye düşünüyorum. Çünkü saat dörtlerde falan bir şey. Şu an ışık çok kötü gibi geliyor bana. Hah. Ama şuradan çok ışık geliyor. Böyle de rahat edemiyorum. Heh, tamam.
Ne yapsam? Bugün çok sıkıcı bir gün Allah'ım. Keşke okuldan şu an gelseydim. Bugün o kadar okulda o kadar eğlendik ki. Çünkü bugün voleybol oynadık. İp atlama yarışı yaparız diye düşünmüştüm. Ama yapmadık. Ve yaptık. Yaptılar ama biz gö- görmedik. Neyse bugün <laughs> hocayı kandırıp one, two, three, go açtım okulda. <laughs> Herkese bayıldım. O yüzden. Öyle işte. Tamam. Akşam ne yapacağım ben? Tamam. Onu yaparım. Tamam. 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 Dün akşam kalkıp ben gece kalkıp karpuz yedim. Canım çektiği için. <laughs> Bu ne alaka şimdi? Neyse. Ben şimdi gideyim. Namazımı kılayım. Abdestim vardı sonuçta. O yüzden gideyim namaz kılayım. Namaz kılayım arkadaşlar. Sonra gelirim. Görüşürüz.